Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Alihan, bugün sizlerle birlikte Grand RP'de 2025 yaz Battle Pass'inden gelen tüm araçların inceleme videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar oyunumuza eklenen sonki Battle Pass'ten gelen tüm araçları inceleyeceğiz. Tek tek hepsinin sizlere bir incelemesini yapacağım arkadaşlar. Hem bagaj kapasitelerini göstereceğim hem de devlet değerlerine bakmış olacağız. Ki toplamda 27 araç geliyor arkadaşlar. Zaten öteki tarafta da göreceksiniz ama şurada da yeni araçlarımız bulunuyor. Dolayısıyla eğer bu araçların ne kadar bir devlet değerine sahip olduğunu merak ediyorsanız ve totalde hepsini satarak ne kadar para kazanacağınızı merak ediyorsanız bu videoyu sonuna kadar izlemenizi öneririm. Grand RP'ye ekstra bonuslarla başlamak için videonun açıklama kısmında bulunan referanslı linkimize tıklayıp kaydolmanızı öneririm. Zira bu şekilde ücretsiz araba kazanıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra siteye gidiyor ve İngiltere 2 sunucusunu seçtikten sonra e-mail adresiniz ve oluşturacağınız hesabın şifresi gibi bilgilerinizi girdikten sonra çıkan ekrana oyun içi karakterinizin adını ve soyadını girin. Bu arada referans linkimize kaydolduğunuzda bu aşamada şu an ekranda gördüğünüz şekilde bir ekrana karşılaşacaksınız. Bu ekranda bulunan videoyu da izleyerek oyunu nasıl oynayabileceğinizi öğrenebilirsiniz. Son olarak da burada bulunan download butonuna basarak Grand RP istemcisini bilgisayarınıza indirip kurun. Program gerekli dosyaları indirdikten sonra ikinci sunucuyu seçip oyuna giriş yapabilirsiniz. Sizleri de mutlaka Grand RP'de bulunan ailemize ve yayınlarda eğlenceli anlar yaşamak adına birlikte oynamaya beklerim. O halde hızlı bir şekilde videomuza devam edelim. Dilerseniz hızlı bir şekilde videomuza başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradaki ilk sıradan başlamak istiyorum. Bu Battle Pass'imizden gelen ilk araç oluyor arkadaşlar. Bu şekilde sıralamamız bulunuyor bu arada. Buradan başlayacak, bu şekilde gidiyor. Daha sonrasında şöyle devam edeceğiz. Sonrasında bu duvarın arkasından böyle gideceğiz ve en sonunda da tekrardan bu şekilde gittiğimizde şurada gördüğünüz araç son araç oluyor. Ki bunun dışında iki araç daha bulunuyor arkadaşlar. Onları sığdıramadım ki onları da ekstradan çağırarak o araçları göstereceğim. Her neyse hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. İlk aracımız bu şekildeydi. Karin Lancer Evo X adı altında ki bu çok daha önceden zaten oyunda mevcut olan bir araçtı. Kaçıranlar bu şekilde de elde etmiş olacak. 600 bin dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ki şu şekilde hemen istiyorsanız bagaj kapasitesini de size göstermiş olayım. Bagajı da bu şekilde gördüğünüz üzere, yani neredeyse hepsi açık, sadece son sıra açık değil. Onun dışında güzel bir bagajı olduğunu açıkçası düşünüyorum. Hemen şu şekilde kapatalım ve bir sonraki aracımıza geçelim. Bu da zaten görüyorsunuz Benefactor MG E-Class W124 Coupe adı altında bir araç. Bu da yine oyunumuzda mevcutta olan bir araçtı. Tekrardan bu Battle Pass'e eklenmiş durumda ve 3 milyon dolar gibi bir devlet değeri olduğunu görüyoruz. Bu arada bu araçları devlete satarak arkadaşlar üzerinden para kazanabilirseniz hemen en aşağıdaki Sell to the Government tuşuna basarak ne kadar satabileceğinizi görebilirsiniz. Yani kısacası devlet değerini %10'una satabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bu bilgiden de bahsetmiş olayım. Bunun dışında şu şekilde hemen göstereyim bagajını da. Gördüğünüz üzere 3 satır açıkmış. Yani yeterli diyebiliriz. Bunu da bu şekilde kapatıyorum. Yani tabii ki de bunlar çok basic araçlardır arkadaşlar. Yani çok nasıl diyeyim, başlangıç araçları olarak ele alabiliriz. Çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum ama yine de bu şekilde göstermiş olayım. Bir sonraki aracımız Gallivanter Valor. Bu aracın sevdiğim yanı bagaj kapasitesi arkadaşlar. Bagajı full açık, zaten göstereceğim. 3,5 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Yine istiyorsanız ben burada göstereyim merak edenler için. 350 bin dolara devlet satabilirsiniz. Hemen şu şekilde istiyorsanız bagajını tekrardan göstermiş olayım. Gördüğünüz üzere full açık bir bagajı bulunuyor. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Bunu da bu şekilde kapatıp bir sonrakine geçelim. Şöyle hemen bir sonraki aracımıza devam edelim. Cyber Mini adında bir araç görüyoruz arkadaşlar.
6,5 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve 650 bin dolara bunu devlete satabiliyorsunuz. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Bagaj kapasitesi bulunuyor mu ona bakalım. Evet, bir satırlık bir bagaj kapasitemiz bulunuyor ki bir açılan bagaj kapağı da göremiyorum açıkçası. Şunu şu şekilde hemen kapatalım. Ha, ön tarafta açılıp kapanıyormuş. Peki bu da gerçekten fütüristik bir araç olduğunu düşünüyorum. Fena değil yani, farklı bir şeye yaklaşım burada sergilemişler tarz olarak. Bir sonraki aracımız arkadaşlar Pfister Panamera olması lazım diyecektim. Evet, bu da aynı şekilde oyunumuzda mevcutta olan bir araçtı. 2 milyon 200 bin dolar gibi bir devlet değeri olduğunu görüyoruz ve 220 bin dolara devlet satarak üzerinden gelir elde edebilirsiniz. Bagaj kapasitesine geldiğimizde de hemen şu şekilde göstereyim. 4 satırın açık olduğunu görüyoruz. Bunun da gayet iyi olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu arada bu araçlar arasından, yani şu ana kadar gördüklerimiz arasından şu sadece oyunumuzda yeni eklenen bir araçtı. Diğerleri hepsi mevcuttu daha önceden. Yine bundan da bahsetmiş olayım. Bir sonraki aracımıza baktığımızda da D-Class Corvette C7 adında bir araç görüyoruz ki yanlış hatırlamıyorsam bu da oyunda mevcutta olan bir araç olabilirdi. Belki karıştırıyorumdur ama bana öyle geliyor. Ya da farklı bir varyantı da olabilir. Her neyse 4.400 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve devleti satarak da bu araç üzerinden 440 bin dolar gibi bir para kazanabilirsiniz. Bunun dışında hemen şu şekilde istiyorsanız bagajına bakalım ve bir satırın açık olduğunu görüyoruz. Bunun da yeterli ya da kafi olduğunu söyleyebiliriz. Gayet hani basic şekilde yeter size. Bunun dışında bir sonraki aracımızda Pegassi Murcielago LP670 adındaki araç ve 5 milyon dolar gibi bir devlet değeri olduğunu görüyoruz. Devlete de 500 bin dolar karşılığında satabilirsiniz. Bunun dışında bagajına baktığımızda da hemen şu şekilde göstereyim. 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Ortalama diyebiliriz bunun içinde. Pekala, bir sonraki aracımıza geldiğimizde de bakıyoruz neymiş bu? Pfister 911 GT3 RS. Bu da sanırım oyunda mevcut olan bir araçtı. Hemen şu şekilde göstereyim. 400 bin dolara devlet satabilirsiniz. Zaten devletlerini görüyorsunuz. Bagajına baktığımızda da ki şu şekilde hemen hızlıca bakalım. İki satırın açık olduğunu görüyoruz. Yeterli yani, her türlü ben bir satıra bile yeterli diyorum arkadaşlar. Zira içerisine genellikle bir iki benzin, repair kit vesaire koyduktan sonra yetiyor. En azından bana göre. Her neyse, bir sonraki aracımız arkadaşlar D-Class Corvette Grand Sports. Bu da oyunumuza mevcutta olan bir araçtı daha önceden ve 11 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Devlet satarsanız da ne kadar para kazanacağınızı burada görebilirsiniz. Hemen bunun da bagajına bakalım istiyorsanız ki bunun bagajı var mıydı? Varmış. Bir satırmış. Yani peki neden olmasın diyelim. Bunu da böyle kapatalım ve bir sonraki aracımıza geçelim ki bu da sanırım daha önceden oyunda mevcutta olan bir araçtı. Übermatt M5 CS modelinde bir araç. 10 milyon dolar devlet değeri bulunuyor ve de devlet satarak da üzerinden 1 milyon dolar kazanabilirsiniz. Pekala, bunun da hemen hızlı bir şekilde bagajına bakalım. Evet, 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Yine kullanacak olursanız bu araç da normal, yani ortalama şekerli bir araç olduğunu söyleyebilirim. Bakalım bir sonraki aracımız. İşte bu benim sevdiğim bir araç arkadaşlar. Bunu hemen size göstereyim. Yani oyundaki nadir araçlardan bir tanesi Truffade Veyron diye geçiyor. Normalde bunun kasası bulunuyor ve çıkarmak gerçekten çok nadir ve zor. 8,5 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve satmak isterseniz 850 bin dolara satabilirsiniz. Bu arada burada yazan fiyat arkadaşlar, yani aracın devlet değerinin %10'u. Aynı zamanda eğer bu aracı kullanacak olursanız ve sigorta yapacak olursanız işte bu parayı da yapabiliyorsunuz her ay. Yine bundan da bahsetmiş olayım bilmeyenler için. Aynı zamanda bunun bir de şöyle bagajına bakmak istiyorum diyecektim ama yanlış tuşa bastım bu arada. Sanırım evet, bunun bir bagajı bulunmuyor. Zira yanına geldiğimde hiçbir şey olmadı. Peki yani bunun bagajı yok ama zaten görüntüsü yeter. Bunun gerçekten çok güzel bir araç olduğunu düşünüyorum. Her neyse, bir sonraki aracımıza geldiğimizde de bakıyorum. Bu da Pegassi Miro diye geçiyor ve 9.8 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Devlet satış değeri de 980 bin dolar olduğunu görüyoruz.
Hızlı bir şekilde hemen bunun da şöyle G tuşundan interaction'a basalım ve iki satırın açık olduğunu görüyoruz. Pekala, bu aracımızı bu şekilde arkadaşlar. Bunu hemen şu şekilde kapatalım ve birazcık agresif davrandık ama olsun. Pekala, bir sonraki aracımız arkadaşlar bu arada bu oluyor. Hemen bunu size şu şekilde göstermiş olayım. Cyber Hell bu oyunumuza yeni eklenen bir araç. Bu oyunumuza yeni eklenen bir araç. 8,5 milyon dolar devlet değeri bulunuyor. Devleti satmak isterseniz de 850 bin dolara satabiliyorsunuz. Bunun dışında başka özelliklerine bakalım ki bagaj kapasitesi kalıyor bir bakmadığımız. Onu da şu şekilde göstereyim. 4 satırın açık olduğunu görüyoruz. Gayet iyi olduğunu düşünüyorum. Yani nispeten bagaj aracı olarak bile kullanabilirsiniz. Ancak 850 bin doları devlet satmayı da düşünebilirsiniz eğer kullanmayacak olursanız. Bir sonraki aracımız Grotti Roma olduğunu görüyoruz. 10 milyon dolar devlet değeri bulunuyor. Devlet satış değeri de 1 milyon dolar zaten görüyorsunuz. Çok hızlı bir şekilde bunun da hemen bagaj kapasitesine bakalım şu şekilde. 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Peki yani normal diyebiliriz. Yani ne diyelim, normal diyelim buna da. Bir sonraki aracımıza geçelim hızlı bir şekilde. Albany CT6 adında bir araç. 14 milyon 240 bin dolar devlet değeri bulunuyor ve devlet satmaya kalkarsanız da 1.424 milyon dolara satabiliyorsunuz. Bu arada devlet satmayı size gösteriyorum. Zira bu araçlar başka oyunculara satılmıyor arkadaşlar. Yine bundan da bahsetmiş olayım sizlere. Battle Pass'ten gelen araçları başka kişilere satamıyoruz. Dolayısıyla sizlere bu yüzden bu devleti satış değerini gösteriyorum ekstra olarak. Her neyse, bu aracımızda bu arada 3 satırlık bir bagaj kapasitesi bulunuyor. Bunu da bu şekilde göstermiş oldum. Bir sonraki aracımız Karin Tacoma 2024 modelinde bir araç. Önceki Battle Pass'te de vardı ve yanlış hatırlamıyorsam yine önceki Battle Pass'te oyunumuza eklenen yeni bir araçtı bu. 16.930 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve 1.693 milyona devlet satarak üzerinden para kazanabilirsiniz. Bunun bagaj kapasitesi çok yüksek ihtimalle tamamen açıktır diyecektim. Zaten görüyorsunuz ki tamamen açık. Peki bunu da bu şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Eğer kullanmış olursanız güzel bir paraya satabilirsiniz bunu ya da bagaj aracı olarak bile kullanabilirsiniz. Görüntüsü vesaire hoşunuza gittiyse ya da satmak istemiyorsanız. Her neyse, bir sonraki aracımız Brabus 800 E63 adı altında bir araç. 15 milyon dolar gibi bir devlet değeri olduğunu görüyoruz ki devlet satarak da 1,5 milyon dolar üzerinden para kazanabilirsiniz. Hemen bu aracın hızlı bir şekilde şöyle bagaj kapasitesine bakalım. Evet, gördüğünüz üzere 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Kullanacak olursanız bu bilgiler de işinize yarayacaktır arkadaşlar. Bir sonraki aracımız BMW modelinde bir araç. Übermacht X7 2023 diye geçiyor tabii ki oyunda ve 19 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Eğer satmaya kalkarsanız da devlete üzerinden 1.9 M kazanabilirsiniz. Bu da yine benim hoşuma giden araçlardan bir tanesiydi arkadaşlar bu yeni Battle Pass'imizde. Zira gerçekten BMW araçları hoşuma gidiyor. SUV araçlar da ekstradan hoşuma gidiyor. Dolayısıyla bunu belki satmayabilirim, emin değilim. Ki buradaki gösterdiğim araçlardan bazılarını çok yüksek ihtimalle arkadaşlar bizim aile garajımızda da görebileceksiniz. Öyle tahmin ediyorum ki bazılarını koymuş bile olabiliriz belki bu videoyu yayınladığım tarih itibariyle. Her neyse, hemen buradan G3 tuşuna basarak bir sonraki aracımıza geçelim. Benefactor MG CLA Ev adına bir araç görüyoruz. 19 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Eğer devlet satarsanız da 1.9 M kazanabilirsiniz üstünden. Hemen bagaj kapasitesine baktığımızda da şu şekilde göstereyim. 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Ortalama diyebiliriz burada. Şöyle kapatalım tekrardan. Bir sonraki aracımıza geldiğimizde de Coil Nevera adına bir araç görüyoruz ki bu daha önceden oyunda olan bir araçta hatırlıyorum. 20 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve eğer bunu devlet satarsanız üzerinden hiç azımsanmayacak miktarda bir para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Muhtemelen eğer bu araca ekstradan bir ilginiz yoksa satacaksınızdır diye düşünüyorum. Birçok kişinin satacağını da düşünüyorum şahsen. Her neyse, bunu da böyle göstermiş oldum. Bir sonraki aracımıza bakalım şu şekilde hemen. G tuşu çıkarsa tabii ki şöyle G3 yapalım. Ocelot Valhalla AMR. Bu da oyunumuza daha önceden mevcutta olan bir araçtı ve 23 milyon dolar gibi bir devlet değeri görüyoruz.
Satmaya kalkarsanız da bunu 2.300 milyona satabilirsiniz. Pekala, bunun bakalım bagaj kapasitesi var mı? Sanki yok gibi, yani açılan bir yeri de yok. Şöyle tekrardan yakınlarına geçeyim. Evet, bunun bir bagajı ne yazık ki yok. Bunu da göstermiş oldum. Bir sonraki aracımıza bakalım hızlı bir şekilde. Coil Star 1 adında bir araç görüyoruz ve bunun da 15.100 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Yani 1.5 milyon doları devlet satarak üzerinden para kazanabilirsiniz. Bunun dışında hemen şu şekilde bagaj kapasitesine baktığımızda da 3 satırın açık olduğunu görüyoruz. Pekala, bunun da hiç fena olmadığını söyleyebiliriz. Bunun dışında bakıyorum bir sonraki aracımıza gelelim arkadaşlar. Progen C8 PR adı altında bir araç görüyoruz. 19.850 milyon dolar. Bunu da aynı şekilde devlete satarak üzerinden hiç azımsanmayacak bir miktarda para kazanabilirsiniz. Ancak bagaj kapasitesini merak ediyorsanız arkadaşlar onu hemen şöyle göstereyim sizlere. Bir satırın açık olduğunu görüyoruz. Yani normal diyebiliriz. Bu tarz spor araçlarda genellikle bir satır açık oluyor genellikle. Pekala, hemen şu şekilde bir sonraki aracımıza geçelim. Pfister Panamera Mansory'nin kısaltılmışı olsa gerek ki Mando'ya geçen bu aracı görüyoruz. 18.700 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Yani neredeyse 2 milyon dolara bunu satabilirsiniz devlete ve üzerinden güzel bir para kazanabilirsiniz. Bunun dışında şu şekilde bagajına baktığımızda da 4 satırın açık olduğunu görüyoruz. Gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Ve bunun dışında bir de şu aracımız var arkadaşlar. G3 tuşuna bastığımızda devlet değerini zaten burada görebiliyoruz. 21 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor ve devlet satarsanız da 2.100 milyon dolar üzerinden kazanabiliyorsunuz. Bunun dışında arkadaşlar buraya sığdıramadım. İki aracımız daha bulunuyor. Hemen şunların yerine çekeyim onları da. Hemen Expose Another diyelim ve buradan Trafet Tourbillon, bir de Trafet Chiron Super Sport var. Hızlı bir şekilde onları da size göstermek istiyorum. Şu şekilde zaten onu çektik. Bir de diğerini de çekersek şuraya tam müthiş olur. Şöyle gösterelim. Trafet Chiron Super Sport. Gerçi bu araçlar zaten oyunun eski oyuncuları bu araçları hatırlayacaktır. Bunlar daha önceden mevcutta olan araçlardı. Fakat eğer elde edemeyen varsa daha önceden bu şekilde elde edebilirler bu Battle Pass aracılığıyla. Trafet Tourbillon diye geçiyor ve 28 milyon dolar gibi bir devlet değeri olduğunu görüyoruz. 2.800 milyon dolara da devleti satarak üzerinden para kazanabilirsiniz. Peki bunun bagaj kapasitesi kaç diye merak ediyorsanız hemen göstereyim. 0, gördüğünüz üzere bagaj açılma animasyonu bile yok. Dolayısıyla bagajın olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun dışında son aracımız arkadaşlar, Battle Pass'ten gelen son araç bu oluyor. 25 milyon dolar gibi bir devlet değeri bulunuyor. Chiron Super Sports. Eski oyuncuların çokça bildiği bir araçtır bu. Zira uzun süredir oyunumuzda mevcutta olan bir araç ve 2,5 milyon dolara da devlet satabiliyorsunuz bu aracı. Son olarak bu aracın bagaj kapasitesine geldiğimizde de arkadaşlar şu şekilde hemen göstereyim sizlere. Bir satırın açık olduğunu görüyoruz. Evet, bununla birlikte arkadaşlar tüm araçlarımızı da sizlere göstermiş oldum. Peki sizin bu araçlar arasından en sevdiğiniz araç hangisi oldu ya da şu araçlar bende olsa iyi olur dediğiniz araçlar hangisi oldu? Bunları mutlaka videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Son olarak arkadaşlar şu an ekrana yansıtmış olduğum görselden de görebileceğiniz üzere eğer bu Battle Pass'in Premium ya da Premium Plus versiyonunu satın alırsanız bu araçların hepsini de devlet satarsanız ne kadar para kazanabileceğinizi şu an ekrana yansıtmış olduğum görselden de görünebiliyor. Özetlemem gerekirse eğer 50 GC'lik Premium versiyonu alırsanız işte o zaman 12 milyon civarı bir para elde edebiliyorsunuz bu Battle Pass'ten gelen tüm araçları sattığınızda. Bunun dışında eğer Premium Plus versiyonunu alırsanız işte o zaman ekstradan gelen 22 milyonla birlikte toplamda Battle Pass'ten gelen tüm araçları 34 milyon dolar karşılığında satarak kısacası 34 milyon dolar kazanabiliyorsunuz bu araçlardan. Eğer kullanmayacaksanız bu araçları yine bu bilgilerden de bahsetmiş olayım. Evet, böylelikle arkadaşlar videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umuyorum ki bu video işinize yaramıştır. Eğer video hoşunuza gittiyse like atıp bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın.